Merhaba arkadaşlar, ben Civan. Bugün sizlerle Horizon Chase Turbo oynuyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır çekmiyordum. Oyuna yeni şeyler eklenmiş. Onlara bakacağız bugün. Ve arkadaşlar bugün turnuvaya gireceğiz. Turnuva yapacağız. Kaliforniya'da turnuvaya başlayacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca girelim. Sesim biraz kötü gelebilir arkadaşlar. Hastalandım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen arabamız. Şunu seçiyorum ve başlayalım. Turnuvanın ilk yarışı. dört yarış olacak galiba. Hemen geçelim şunları. Hadi be, çarptık. Hemen şunları sollayıp geçelim. Turnuvanın ilk etabı. Bir tane nitro basalım. Oyunu durdurdum arkadaşlar. Hemen geri başlattım. Şunları da geçelim. Of. Tamamladık ve bize ekstra bir tane nitro verdi. Ama kullanma hakkı vermedi. Hemen şunları geçmeye çalışalım. Birinci sıradayız. Fark atmak için bir tane nitro kullanayım. Ve bitti. Birinci sırada bitirdim ilk yarışı. Tabloda birinci sırada ben, ikinci sırada Fury ve üçüncü sırada Dust Driver var arkadaşlar. yirmi puanla birinciliği elde götürüyorum. Hemen ikinci maçımıza başlayalım. Oh, kapalı bir ormanda, dağlık alanda, doğada yarışacağız. Ve başlayalım. Hemen şunu geçelim. Ya.
Of, çok güzel solluyorum arkadaşlar. Şuradan Doma abimiz izin verirse, Doma abimizin Charger'ı izin verdi. Hemen şu mor arabayı da geçelim. Geçtik onu da. Üçüncü sıradayız. Bir tane nitro basalım. Son tur. Ben şu benzinleri toplayalım. Sanki Formula birdeyiz arkadaşlar. Son tur falan turnuva. Formula bir heyecanı. Ama bizimki maalesef değil. Bir tane daha nitro kullanayım. Ben birinci sıradayım. Olması gereken yerde. Ha ha ha. Ve birinci bitirdim. bir dakika elli altı saniye on beş saniyeyle bitirdim. Ve kırk puanla birinci sıradayım. Dust Driver Fury'yi geçmiş. Önceki maçta ikinci Fury'di. Şu an Dust Driver. Ve üçüncü ayağına geldik yarışın. Son ayakları. Hemen geçelim şuraları. U aralarından güzel geçtik. Çok güzel geçtik be aralarından. Bu haritada benzin sıkıntısı geç geçirmezsiniz arkadaşlar. Benzin sıkıntınız olmaz. Çünkü çok küçük bir harita ve kare bir harita.
Gözünüzü açıp kapattığınız gibi önünüze benzin çıkıyor resmen. Hayır be, yanlış yolu izledim. Keşke yandan geçseymişim. Bir tane kullanalım. Şu birinciyi de geçip son final turu. Ve bitirdik arkadaşlar. Birinci olduk. bir dakika otuz beş saniye ile. Furry ile Dust Driver arasında bir puan fark var. Ben altmış puanım. Hemen son yarışımız arkadaşlar. Son yarışımızı oynayacağız. Bakalım son yarışımızda neler yapabileceğiz. Gece gece yarışacağız şehre karşı. Başla. Yarışımızın son ayağına geldik. Büyük Formula bir şampiyonasını kim kazanacak? Hemen şunları toplayalım. Oo, güzel bir nitro da verdi. Bir tane daha nitro var orada. Onu da almaya çalışacağım arkadaşlar. Onu da alırsam neredeyse beş nitro olacak. Ama bir tanesi kullanılmış. Son nitroyu da aldık. Kullanalım bir tane. Üçüncü sıradayım. Çok çabuk olmadı mı ya? Hadi be. Kendimi toparlamam için bir tane daha kullanacağım. Son tur arkadaşlar. Bunları geçmek zor ya. Ama geçtik. Ay yanlışlıkla nitro kullandım ya. Elim çarptı. Hadi be, birinci bitirdik arkadaşlar. Son yarışımızda birinci bitirdik. Ve Kaç puan ya? Geçtim. Ama yo işte. Ve ben birinci sıradayım seksen puanla. İkinci sırada Fury eski yerini geri almış. yetmiş dört ve Dust Driver'da üçüncü sırada yetmiş dört puan. Ben seksen puanla. İşte birinciler geliyor. Formula birde de çıkarlar ya böyle. Birinci. Birinciyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Daha fazla Horizon Chase Turbo videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.